Arkadaşlar bugün oyun hamuru seti açıyoruz.
Evet, Arya bunu gördü ve çok istedi. Aslında onun oyun hamurları var.
Evet.
Ama bunu görünce bunu da istedi. Ben de onu kırmak istemedim. Ve aldık.
Nereden açılıyor?
Bu oyun hamuru setinde galiba astronotlar vardı.
Ben bilmem. Oh.
Ama resimde var. Resmi göster.
Bak ama görünüyor arkasından.
Evet.
Bakın.
Bence bunda astronot seti var. Sence? Açayım mı, yardım edeyim mi sana?
Ben de. Arkadaşlar. <gasps> Aa, arkadaşlar bakın buradakinin aynısı gibi çıktı. Bakın. Buradan açıyorsunuz. Oynamını dolduruyorsunuz. Hepsi de öyle. Arkadaşlar. Bakın dediğim gibi hepsi böyle. Bakın bunu bilirsiniz şuradaki. Bakın ama bu pembe. Oo, acaba bu nedir? Bilen var mı arkadaşlar?
Uçan daire o.
Nasıl uçan daire? <gasps> Uzaylı.
Evet.
Ama burasını görünce birden başka bir şey sandım. Bakalım bakalım bakalım. Bu nedir arkadaşlar? Ay kesecek. Kesecek. Ama kesiciye az benziyor değil mi? Bakalım. Oo, uzaylı robot. Oh. Oo, bir dolu şey çıktı. Ah, kesici alet. Bir tane kalıp. <gasps> Bir tane gezegen. Ve roket. Oyun hamurları. Acaba hangi oyun hamurunu açsam? Hadi kızları kırmayayım, pembeyi açıyorum. Hangisini yapayım? Önce arkadaşları bakayım. Arkadaşları meraktan uyandırmayayım. Bunu yapacağım. Oh. Ha, ha. Çok sert. Oh.
Bence bunu yap. Bu biraz daha çok oyun hamuru lazım çünkü onun için. Ben de bunu yapacağım.
Tamam arkadaşlar bakalım.
İşte tam gezegenim ve uzaylı. Ho ho ha ha. <laughs> Sarı. <laughs>
Hangisini yapıyorsun şimdi? Astronot mu?
Evet.
Arkadaşlar şimdi Arya astronotu yapacak. Bakalım nasıl olacak. Ama iyice doldurmalısın.
Nasıl yani?
Evet.
<gasps> Öyle mi?
Kalıbı güzelce çıkması için iyice doldurman lazım. Evet. Bastır bastır. Tamam, şimdi kapat bakalım. Güçlü kapatman lazım. Yardım edeyim mi?
Hayır hayır, ben yaptım.
Fazlalıkları da ayrıldı Arya. Şimdi
Arkadaşlar sizin için elimizden geleni yapıyoruz.
çıkar bakalım. Evet, astronotu da oldu.
Astronot.
Hangisi kaldı şimdi?
Gezegeni.
Bu. Bunu da yapmalıyız. Bu ne? Bu ne biliyor musun?
Bu da kaldı.
Bu bence uydu.
Ben biliyorum. Ben uydu diye bir şey duydum.
Uyduyu hangi renkle yapalım?
Şunu da yapacağız. Bunu da.
Önce bunu mu yapalım, uzay mekiği?
Dur dur dur.
Uçan daire mi? Tamam.
Uçan da. <coughs> Arkadaşlar ben öksürüyorum.
Bunları açayım.
Birkaç gündür hastayım. İşte uzay mekiği havalarda uçuşuyor. Uzaylıyı bırakıyor bakın. Of. Arkadaşlar bakın. Bununla şekil verebilirsiniz. Bakın böyle uyuyabilirsiniz. Her şey yapabilirsiniz. <laughs> Çok komik söyledim değil mi?
Hepsini yaptık mı Arya?
Hayır.
Ne kaldı şimdi yapmadığımız?
Uydu.
Bence robot kaldı.
Uydu ve robot.
Ve uydu. Şimdi robot için sana yardım edeyim. Şimdi robotu yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bazen bastırmada ben Arya'ya yardımcı oluyorum. Çünkü Arya ben daha iyi bastırıyorum değil mi Arya? Bastırayım mı?
Ben bastırdım.
Tamam.
Hazır mısınız?
Hadi.
1, 2,
2, 3.
3.
Bakalım robotumuza. Oo, çok güzel olmuş.
Biraz eğri büyüdü olsa da korkunç.
Evet, bu uzay robotu. Bakayım. Çok güzelmiş. Şimdi son olarak uydumuz kaldı.
Uydu. Sonra bunlarla çok güzel bir oyun.
Uyduyu hangi renk yapalım acaba?
Sonra bunlarla çok güzel bir oyun yapacağız.
Uydu için yeşil rengimiz var.
Yeşil rengimiz kaldı.
Evet arkadaşlar, hikayemiz de bitti. Bütün oyun hamurlarımızı da şekillerimizi de gösterdik arkadaşlar Arya. Bugünlük bu kadar.
Yeter.
Sonra görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Sonra görüşürüz.